İşte bu gösterdiğim satışları sen de eBay'de yapmak istiyorsan ve nasıl yapacağını öğrenmek istiyorsan bu videoyu sonuna kadar izle. Çünkü bu video sonunda sana da adım adım bir satıştan neredeyse iki yüz, üç yüz, beş yüz pound'a yakın paralar nasıl kazanacaksın onları göstereceğim. Detaylı olarak bütün ürünlerimi göstermeyeceğim. Fakat sizlere nasıl bu hesabınızı ücretsiz bir şekilde kurabilir ve dünyanın her yerinde satışınızı gerçekleştirebilirsiniz onu anlatacağım. Eğer daha fazla lafı uzatmadan ben Akın Yılmaz bu eğitim süresinde sizlere adım adım süreci nasıl geliştiğini anlatacağım. Kısa bir şekilde arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olursanız böyle güzel içerikleri daha çok görürsünüz dedikten sonra gelin ilk önce her şeyden önce ticaret modeline bakalım. Neden yaptığımızı anladığımız takdirde neden ve niçin para kazandığımızı anlayacağız çünkü. İlk önce herkesin bilmesi gereken şey şey. Buradaki süreçte biz ne yapıyoruz? Biz satmış olduğumuz ürünleri herhangi bir şekilde sanki bizde varmış gibi ürünleri listeliyoruz eBay'de ve ürün satıldığı zaman Amazon, eBay ve diğer platformlardan ürünlerimizi alıp müşteriye gönderiyoruz. Peki bu kadar basit mi? Bu kadar kolay mı? Bu kadar satışlar gerçekten hiçbir para koymadan önden satılıyor mu? Gelin eğrisiyle, doğrusuyla, artısıyla, eksisiyle bu ticaret modeli nasıl çalışıyor? Bu ticareti gerçekten uzun senelerden beri yapan bir insandan öğrenin ve siz bu ticarete bugün girdiğinizde neler kazanabilirsiniz? Bunu öğrenelim ve bunu görelim en önemlisi. Şimdi ilk önce eBay platformu bildiğiniz üzere dünyanın en büyük ikinci platformu. Amazon'un ve Shopify'ın ve Etsy'nin aksine reklam çıkmadan da milyonlarca insana ulaşabileceğiniz en güzel platform. Yani bugün sıfırdan başlıyor ve hiçbir şey bilmiyorum, ben e-ticaret nedir bilmiyorum diyorsanız kesinlikle doğru platformdasınız. Amazon'da neredeyse beş bin on bin pound üzerinde cebinizde bir para olmadan girmek çok büyük tehlikeleri sonuç açacaktır. Shopify'da eğer cebinizde dükkan açabilirsiniz ama çıkacak günlük ortalama olarak yüz binle ortalama olarak yüzde yüz bin arası bir reklam parası çıkmıyorsanız çok da para yapamayabilirsiniz. Tabii ki reklam arka tarafta satıcılar, bunlar başka. Etsy'de ürünleriniz kendi üretmiyorsanız, belki dijital üründe satmıyorsanız belki sizin için çok da avantajlı olmayabilir. O yüzden sevgili arkadaşlar burada size anlatmaya çalıştığım şey bu süre zarfı içerisinde eğer bana tabii ki Siri izin verirse ben de bazı şeyleri anlatmaya çalışacağım.
Anladım.
Bu süreçte yeni başlıyorsanız, cebinizde fazla para yoksa ve denemek istiyorsanız ve çok da bilgili değilseniz bu ticarette doğru platformdasınız. Peki şimdi bu platformdan nasıl satış yapacaksınız sizlere bunları göstereceğim. İlk önce eBay hesabınızı açarken en önemli dokümanlar nelerdir? Onlara gelin beraber bakalım. Şimdi bu slaytta arkadaşlar eBay hesabı İngiltere ve Amerika üzerinden açılacak şekilde ayarlanmıştır. Sizler isterseniz Almanya, İtalya, Fransa ve diğer ülkelerde de açabilirsiniz. Türkiye'de yaşıyorsanız ve İngiltere ve Amerika'da işlemlerinizi gerçekleştirecekseniz ilk önce eBay hesabı açmak için arkadaşlar ebay nokta co nokta uk ya da ebay nokta com internet sayfasına gideceksiniz. Com Amerika, U K, İngiltere üzerinden hangisinde satış yapmak istiyorsanız. Birinci aşamayı seçtikten sonra ilk önce eBay platformuna sunabileceğiniz bir I D ya da e, pasaportunuzun olması gerekiyor. Yenilenmiş kimlik de bunun için geçerli olabiliyor arkadaşlar. Bu kimlikleri olduğuna emin olun. Aksi takdirde on sekiz yaşınızı geçmediyseniz bu süreçte bu platformda ne yazık ki satış yapamayacaksınız. Bir Payoneer hesabı gerekiyor. Ben İngiltere'de eğitim içerisindeki arkadaşlara gösterdim. Eğer Payoneer olmadan da ödeme alabiliyorlar. Fakat eğer Türkiye'den şu an açmaya çalışıyorsanız bir Payoneer hesabınızın olması gerekiyor. Proof of address, yani eBay sizden arkadaşlar yaşadığınız yerin adres doküman isteyecek. Bunlar ne olabilir? Bunlar arzu ettikleri takdirde size ait bir fatura ya da banka statement'ı gibi bir doküman olabilir. Bu bilgilerin size ait olduğuna emin olun. Eğer bunlar yoksa bu süreçlere hiç girmeyin ya da bizim göstermiş olduğumuz şekilde doğru şekilde adım adım ilerleyin. Çünkü bu bilgiler gerekiyor. Bankanızı arayarak da çok rahat bir şekilde e, bir e, statement alabilirsiniz bankadan ya da online bankacılıktan yapabilirsiniz bu süreçleri. Pasaport arkadaşlar önemli olarak sunulması gereken ve bizim istediğimiz dokümanlardan bir tanesi ve gönderirken de lütfen üç yüz D P I yüksek çözünürlük içerisinde gönderdiğinize emin olun. Bir isminizin olması gerekiyor. Lütfen sahte ya da komik isimler yazmayın ya da nickname'ler yazmayın. Soy isminizi sisteme girmeniz gerekiyor. Bir telefon numarası, İngiltere mi Amerika mı, farklı ülke mi? İngiltere'den yapıyorsanız İngiltere, Amerika'dan yapıyorsunuz Amerika, Türkiye'den giriş yapıyorsanız da Türkiye. Buradaki önemli olan nokta vermiş olduğunuz bilgiler Türkiye adresi, Türkiye I P'si ve Türkiye bilgileri ise Türkiye numarası. Vermiş olduğunuz ve satmaya çalıştığınız bilgiler İngiltere'de ise İngiltere adresi giriyorsunuz. İngiltere bir sunucu üzerinden bağlanıyorsanız eBay'e İngiltere numarası, aynı şekilde de Amerika için de bu süreç geçerli. Yani vermiş olduğunuz bilgilerin temelleri hangisine dayanıyorsa hepsi aynı olmak durumunda. Aksi takdirde hesaplarınız açılır açılmaz suspend yiyecektir. Ve bir e-mail adresi daha önce eBay'de suspend yememiş ya da herhangi bir şekilde eBay ile ilişkilendirilmemiş yeni bir Gmail adresi. Bu Gmail adresini oluştururken herhangi bir şekilde Akın Dropshipping, Shipping Drop Akın, E, sahte hesap bir, e, Akın, sahte hesap iki, Akın gibi e, ya da eBay gibi değişik e, domainler kullanmadığınıza emin olun. Sadece basit bir şekilde mümkün mertebe şirketinizin ya da satmış olduğunuz kategoriyle alakalı güzel bir Gmail olursa çok daha önemli olacaktır. Ben eğitim içerisinde anlattım ama çok önemli. Eğer kayıt olabiliyorsanız lütfen Business Info mailleriyle eBay'e kayıt olun. Güvenliği açısından çok daha yüksek plana çıkartacaktır. Nasıl olduğunu ben çok detaylı şekilde anlattım. İlk aşamalar bunlar. Şimdi birazdan da uygulamalı olarak size göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bundan sonraki süre içerisinde bir Payoneer süreci var. Payoneer sürecine geçiyoruz. Çünkü ödememizi almak için bir banka hesabımız gerekiyor, değil mi? Müşterilere ürünleri satmak için dükkan açtık. Bundan sonra ne yapmamız gerekiyor? E peki ürünleri açtık ama kasa nerede? İşte bir Payoneer gerekiyor. Payoneer olmadan da oluyor. Bunun bilgisini ben belki yüzlerce kez söyledim. Fakat Türkiye'den basit bir şekilde nasıl açacağınızı gösterdiğim için Payoneer'le açmak istiyorsanız adımı bu. Biz buradan çok daha basit bir şekilde belki yüz tane banka var. Bunu da birazdan göstereceğim video sonuna kadar izlediğinizde. Böylelikle sizler de bu şekildeki bankalarla da isterseniz çalışabilirsiniz. Peki Payoneer on sekiz yaşınıza geçmiş herhangi bir bireyseniz banka tarafından işlemlerinizi gerçekleştirip ödeme almanızı sağlayacak bir altyapı sistemi. Payoneer arkadaşlar normalde şöyle düşünebilirsiniz. Payoneer'in kendi kartı da var fakat Payoneer'in buradaki görevi şu. Siz diyelim ki bir markete gidiyorsunuz, alışveriş yapıyorsunuz ve kredi kartınızla ödeme yapıyorsunuz, değil mi? Evet. Şimdi kredi kartınızla ödeme yaptığınız zaman ne oluyor? Hemen P O S cihazının içerisine düşüyor. Pasa direkt kasaya düşüyor mu? Hayır. Peki para nasıl direkt kasaya düşüyor? P O S cihazının internet sayfasına giriyorsunuz. Orada biriken bakiyeyi sizin kredi kartınıza havale ediyorsunuz ya da aktarıyorsunuz ya da çekiyorsunuz. Aynı şey Payoneer için de geçerli. O yüzden Payoneer'e bağladıktan sonra Bu para birimini ister Türkiye'deki bankanız, ister Amerika'daki bankanız, ister İngiltere'deki bankanıza aktarmanız gerekiyor. Ya da Payoneer kartınızı normalde kullanabilirsiniz. Fakat burada anlatmaya çalıştığım şey, paranızı bu hesaptan kendi banka hesabınıza aktarmak istiyorsanız böyle bir durum var. Çünkü bazen arkadaşlar soruyor, ben Payoneer kurdum, başka bankaya ne ihtiyacım var ki? İşte bu yüzden güzel kardeşim, umarım şimdi hepiniz öğrenmişsinizdir neyi amaçla kullandığınızı. Dediğim gibi videonun başında neden yaptığınızı bilirsiniz, neden ve nasıl kazanacağını da bilirsiniz. Çoğu arkadaş bu ticareti niçin yapacağına dair hiçbir fikri olmadan bir şeyler yapmaya çalıştığı için ve teşekkür ederim benim değerli YouTuber kardeşlerim daha fazla izlenme almak için sadece eBay ile ilgili içerik videoları çektiği için çoğu arkadaşın hesabının kapanmasına sebep oldu. Çünkü e, eksik ve inanılmaz derecede eksik bilgilerle sadece bu işte nasıl günde on bin pound, yirmi bin pound para kazanılır diye çekilen bu video serilerinde ne yazık ki aradaki bütün önemli şeyler atlandığı için hesaplar kapandı. Peki bu durumu nasıl doğru bir şekilde aşabiliriz? Şimdi sizlere bu videoda bunu göstereceğim. O yüzden lütfen beğenmeyi unutmayın. Payoneer hesabına kayıt olurken burada ilk önce bir I D'mizin olması gerekiyor. Tekrar aynı şekilde bir dediğim gibi bir yeni çıkan kimlik numarası. Benim her zaman önerim pasaport evraklarınız varsa kesinlikle pasaport gönderin, I D göndermeyin. Proof of address, yaşadığınız yerin adresi. İngiltere'de yaşıyorsanız İngiltere, şirketiniz buradaysa buradaki şirket bilgileriniz Amerika'da aynı şekilde. Yani nereden kayıt olduysanız eBay aynı bilgiler Payoneer'de de olmak zorunda. Payoneer'i İngiltere'ye kaydedip Türkiye'deki, e, eBay bilgilerinize girmeyin. Hesaplar çakışacak çünkü bağlayacağız birazdan hesapları. Sonra banka hesabı İngiltere'de arkadaşlar. Eğer Türkiye'de ise de Türkiye yaparsınız. Amerika ise Amerika. Bundan sonraki süre içerisinde isim, soy isim, aynı şekilde isim ve soy ismin uyuştuğu bir I D yani kimlik kartı, aynı şekilde de bir banka. Ee, bunlar hepsinin aynı olması çok önemli. Payoneer işlemleriniz bu kadar basit. Şimdi birazdan da nasıl olduğunu göstereceğim. Sonra çokça gelen sorulardan bir tanesi, bu sürece geçmeden önce ben bu adımları gösteriyorum. Fakat bu süre içerisinde gerçekten ben eğitim satın almalı mıyım? Ben internetten izliyorum, YouTube'dan izliyorum. Peki ben eğitime katılmalı mıyım, katılmamalı mıyım? Bana günde yüzlerce insan yazıyor. Ahmet'in eğitimini aldım, Mehmet'in eğitimini aldım. Acaba eğitim almalı mıyım? Acaba eğitim almamalı mıyım? Yoksa bunlar gerçekten dolandırıcı mı? Yoksa gerçekten verdiğim parayı fazlasıyla kazanabilir miyim? Bu konuya bir netlik getirmek istiyorum. Arkadaşlar ben bugün otuz dört yaşındayım. Ben bugün her gün kendi alanımda daha iyi olabilmek için kitaplar, seminerler ve eğitimlere katılıyorum. Bunun sebebi şu. Koymuş olduğum kafama, yani insanlar her zaman zengin gözükmek için kendi arabalarına, evlerine, yatlarına ve diğer şeylere yatırım yaparken, bunlar da yatırım olduğu sürece güzeldir tabii ki. Kendi lüks olduğu zaman siz zarara sokar. İnsanlar ne kadar şey yaparsa yapsın, ben hayatımda tek öğrendiğim şey, kendinize yatırım yaparsanız hayatınız boyunca kazanırsınız. Bunu öğrendiğiniz zaman da hiçbir zaman fakir kalmazsınız. Her zaman daha çok para kazanırsınız. Sebep şu. Bugün insanların on yılda, yirmi yılda öğrendiği bilgiyi siz iki günde, iki haftada, belki iki saatte öğrenebiliyorsunuz. Çünkü sebebi şu. yirmi senelik tecrübesi olan bir insan arkasına dönüp diyor ki size onu yapma, bunu yap. Çünkü onu yaparsan sonuçları bu. Ve siz başkasının yirmi yıllık tecrübesini bir anda iki saatte, üç saatte öğrenip de bunu ticaretinize koyup da kazanacağınız paralar olduğu zaman, eğer ticaret gerçekten ne yaptığınızı biliyorsanız ve dediğimi çok iyi anlıyorsanız, bu süreçte dediğimi çok iyi anlarsınız ve ticaretinize uyguladığınız zaman wow, bu kadar parayı nasıl kazandım diye sorduğunuzda tecrübe, tek sebebi tecrübe. Başkasının tecrübesini satın aldınız. O yüzden Bu süreçte artık eğitim almalı mıyım, almamalıyım bilmiyorum. Buradaki ter- tercihi tamamen size bırakıyorum. Fakat ne işe yarar eğitim genel hatlarıyla baktığımızda arkadaşlar en azından başkalarının yüzlerce yapmış olduğu hatayı siz yapmazsınız. En başında bu sürece başladığınızda öğrendiğiniz binlerce bilgiyi e, hesabınızda bir şekilde suspend yerse, benim çok öğrencim var. Eğitime katılmadan örnek veriyorum. E, üç bin dört bin pound para satışı yapmış. Tabii çok mümkün bu arada. Bunu da bilmeniz gerekiyor. Ben de eğitim almadım bu arada yıllar boyunca girdiğimde. Hiçbir şekilde o zaman eğitim yoktu çünkü. Vardı da en azından bu konumları yapan birisi yoktu. Benim en azından kulvarımda diyeyim. E, ve bu süre zarfı içerisinde e, tekrar geriye dönüp en başa almak durumunda oluyorlar. Bu çok önemli. Yüzlerce yazılım satın alıp hangisinin işe yarayıp hangisinin işe yaramadığını öğreniyorlar. Bu da ekstradan belki en aşağı bir üç yüz beş yüz pound para şey yapıyor. Benim yıllar sonra öğrendiğim ve sadece bu öğrendiğim bilgilerle binlerce pound para kazandığım ve geri olarak bana sürekli gelen sistemler öğreniyorsun. Örnek veriyorum, ben e, ilk sene başladığımda Top Cashback diye bir internet sayfasını bilmiyordum ve bütün almış olduğum paralar böyle abiye böyle gidiyordu etrafta. Şimdi o öğrendiğim bilgiler sayesinde yaptığım her alışverişte bana ekstradan sürekli olarak paralar geliyor ve gelen her para sayesinde ben sürekli olarak e, sadece buradan e, bu yanlış hatırlamıyorsam sekiz yüz dokuz yüz pound bir para geldi arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi sadece yaptığım alışverişlerden. Peki ben bunu daha önce neden yapmadım? Çünkü daha önce e, her şeyi kendi başıma öğrenebileceğimi düşünüyordum. E, işte o yüzden arkadaşlar ki bunu da tek başıma öğrendim, ayrı bir konu ama bir buçuk iki senemi aldı ve bu süreçte sadece yaptığım alışverişlerden gelen para var. Yani kendinize yatırım yaptığınız zaman her zaman daha başarılı olursunuz. Çünkü yıllarınızı vermek yerine, hataları yapmak yerine en kısa yoldan hızlı bir şekilde ulaşırsınız. Başkasının zaten çözdüğü bir şeyi siz belki on beş yirmi sene çözmeye çalışacaksınız. O yüzden bu eğitim olayını ben burada noktalandırmak istiyorum. Katılmak isteyen varsa katılabilir, katılmak istemeyen varsa katılmayabilir. Ama şunu unutmamanız gerekiyor. Yatırım yapmadığınız sürece hiçbir zaman para kazanamazsınız. Bu ticaretin birinci kuralıdır. Koyduğunuz kadar daha fazla kazanırsınız. Ama siz eliniz korkak bir şekilde acaba bunu yapabilir miyim, bunu edebilir miyim, acaba şu olur mu, bu olur mu düşüncelerindeyseniz hayatınızda hiçbir şey başaramayacaksınız. Çünkü sebebi şu, başarsanız bile ne kadar sizi tatmin edecek bunu bilmiyorum. Şu buradaki ticarette oyun oynuyorsanız arkadaşlar her zaman ne kadar daha çok koyarsanız o kadar daha çok kazanırsınız. Çünkü o ticaretin olayı bu. Ne kadar daha çok para koyarsanız, her zaman değil, doğru bir şekilde ne yaptığınızı anladığınız zaman bir şeyi iki yapmayı öğrendiğinizde zaten genellikle bu oluyor. Bundan sonraki süre içerisinde paranız çoğaldıkça daha çok para koyuyorsunuz. Ve normalde sizin bir yılda iki yılda kazandığınız parayı eskiden iş yerinde çalışırken bugün eBay dükkanlarında bir tane satış belki üç dört katını kazanacaksınız ve kendinize bakıp ben yıllar önce niye bu kadar başkasının hayalleri için gece gündüz çalıştım diyeceksiniz. Fakat o bilgiye sahip olmadığınız için cevabını ben vereyim. Çünkü yıllar önce o cevabı kendime ben verdim. Peki şimdi düşüncelerinizi verdikten ve bilgileri verdikten sonra gelin eBay hesabımızı kuralım. İlk önce geliyoruz ve İngiltere'de ya da Amerika'da ise bu bölüme ilgili bilgilerimizi giriyoruz. Nereden iletişime girmek istiyoruz? Diyelim Amerika'da açıyoruz. United e, e, States, Amerika, İngiltere'de açıyorsak arkadaşlar buradaki süreçte United Kingdom ya da Amerika'da Arap, e, Arap Emirlikleri'nde açıyorsanız da burada onu seçebilirsiniz. Adres bilgileri, buradaki adres bilgileri nereden kayıt oluyorsanız orası olacak. Bu aklınızın bir köşesinde dursun.
Bundan sonraki süreçte continue diyoruz ve ikinci aşamaya geçiyoruz arkadaşlar. İkinci aşamaya geçtikten sonra bundan sonraki süre içerisinde eBay sizi hesabına atıyor ve bu kadar basit. Tek yapmanız gereken buradaki süre içerisinde eBay'de business hesap mı yoksa personal hesap mı? Ben her zaman business olarak öğrencilerime açtırıyorum. Ee, ama tercih sizin, personalsanız, ticaretiniz yoksa kesinlikle personal açın. Türkiye'de soru soranları duyar gibiyim. Benim Türkiye'de ticaretim var. Ee, Türkiye'deki ticaretimde aynı şekilde İngiltere'de şirketimde kayıt olabilir miyim? <laughs> Cevabı evet, tabii ki olabilirsin. Sadece business'ı seçtikten sonra ülke bazında Türkiye'yi seçmen gerekiyor ve senden istemiş oldukları evrak bilgilerini aynı şekilde sisteme girmen gerekiyor. Fakat benim önerim hiçbir şekilde bunu yapma. Sebebi İngiltere'de şirket kurmak ortalama olarak on pound'la yetmiş seksen, on pound'la yüz pound arası bir fiyatta değişiyor. Bazı arkadaşlar ücretsiz olarak, ben YouTube videolarının altında gördüm. Ben ücretsiz olarak açtım diyen arkadaşlar gördüm de anlamadığım nokta şu. İngiltere'nin kendi web sayfasında H M R C'de bile e, bu hesabı açarken on iki poundluk bir ödenmesi gereken bir fee zorunluluğu varken nasıl bunu fee'yi ödemeden de başarmışsın? Seni çok tebrik ediyorum. Ama çok ama çok tebrik ediyorum. Ee, bravo diyorum. Yani başka bir şey demiyorum zaten. Neyse, ortalama olarak bu kadar açıyor. Ee, ben o olayı çözemedim çünkü yani devlete para vermeden nasıl devletten şirket açıyorsun? Ee, bravo. Şimdi şirketimizi kurduktan sonra ve diğer aşamaları yaptıktan sonra işlemleri ilerletiyoruz. Şirketiniz yoksa ama şirket açmayı düşünüyorsanız business olarak değil personal olarak kaydolun. Şirketinizi kurduktan sonra bu bilgilerle yeni bir business hesabı oluşturabilirsiniz ya da şirket, personal hesabınızı business'a çevirebilirsiniz. Sonra ilk yapmanız gereken account setting bölümüne giriyorsunuz. Ben bunu kaydırabilirsem eğer bu tarafa. Account setting bölümüne girdikten sonra şöyle yapalım. Evet, şöyle açarsak daha sağlıklı olacak. Burada account setting bölümü var. Account setting bölümüne geliyoruz ve buradan tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra karşımıza bizim şöyle bir saniye çıkaracak. Şimdi bu saniyede bizden e, banka ve önemli bilgileri istiyor. Bu bilgileri dolduruyoruz arkadaşlar. Peki arkadaşlar, buradaki bilgileri doldurduktan sonra sizde burada kullanıcı adınız ve account type'ınız var. Burada contact information bölümünde telefon numaranız ve aynı şekilde adres bilginiz vardır. Bunları kesinlikle verify yaptığınıza emin olun. Yani maillerinizi direkt sisteme gelen maille onaylayın ve hesaplarınızı aktif edin. Aksi takdirde eBay hesaplarınızın güvensizliğinden dolayı hesaplarınıza kısıtlandırma koyabilir. Çoğu arkadaşın yeni başlarken M C bir bir üç ya da M C sıfır sıfır bir gibi suspend kodları yemesinin sebebi hesaplarını ikili şekilde doğrulatmamadığı ya da onaylatmadığından kaynaklı. Lütfen bu adımı atlamayın. Bundan sonraki süreçte arkadaşlar kesinlikle çerez topluyoruz ortalama olarak. Ben bunu eğitim içerisinde anlattım. O yüzden bu kısmı hızlı geçeceğim. Hesabınızın biraz eskimesi gerekiyor. Daha önceki videolarda da anlattım. Onları da izleyebilirsiniz. Ve bu süreçleri geçtikten sonra list item deyip bu bölüme geliyoruz ve bir tane ürün listeleme sürecine geçiyoruz. Şimdi buradaki süre içerisinde çoğu arkadaş kesinlikle tahmin ediyorum diyordur ki ya şimdi hemen listeleme yapsak mı, birinci el mi ikinci el mi, şimdi oraya geliyoruz. Arkadaşlar ben kesinlikle dedim sizlere daha önceki videolarda da ikinci el ürün listelemeniz şart. Bunun neden olduğunu açıklamayacağım çünkü yüz kere açıkladığımı düşünüyorum. İkinci el ürün listelemesini yaptıktan sonra kendi evinizdeki herhangi bir ürünü buraya açıklama bölümüne satmak istediğiniz ürünün adını yazıyorsunuz. Ondan sonra ürünü bulduktan sonra buraya hangi ürünse ya da benzeri varsa yoksa da sadece adı diyerek başka ürünü de listeleyebilirsiniz.
Diyelim ki buradaki senaryoda satmak istediğimiz ürün bu. Bunu seçiyoruz. Bundan sonraki süre içerisinde kargo süresini ve diğer ayarlarını yaptıktan sonra artık benim önerim Other Carrier üç ile beş gün ama Amerika'da yapıyorsunuz. U P S, e, First Class üç ile beş gün koyabilirsiniz. Tercih size kalmış. Bundan sonraki süre içerisinde List for Free dedikten sonra büyük ihtimalle eBay size üç tane, e, ya da şirket hesabı açarsanız genelde yüz tane ürün listeleme hakkı veriyor. E, az verirse korkmayın. Biz sizler için yükseltebiliyoruz. Aklınızın bir köşesinde olsun. Sonra geliyoruz, e, ödeme alabilmek için bankamızı eBay'e bağlamaya. Diyor ki hemen ilk önce Payoneer hesabını bağla. Şöyle bir süreç karşımıza çıkıyor. Çoğu arkadaş diyor ki Payoneer hesabımı pound olarak değil dolar olarak para düşüyor ama ben İngiltere'de açtım. Payoneer bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Bu süreçte öyle heyecan yapmanızı gerektiren bir durum yok. Sonra böyle bir sahne çıkıyor karşıma. Aman Allah'ım bu ne diyemeyebilirsiniz ya da ilk defa görüyorsunuz. Sorun yok, her şey kontrol altında, doğru gidiyorsunuz. İlk önce eBay Payoneer hesabınıza bağlamak için arkadaşlar burada bilgilerinizi giriyorsunuz hesabınıza. Bundan sonraki süre içerisinde Payoneer hesabınıza sizi direkt eBay yönlendirecek. Sonra diyor ki buradaki süreçte individual olarak, yani bireysel olarak açtıysanız bireysel hesabınız var mı? Eğer varsa evet, yoksa bunu personal olarak değil business olarak varsa Payoneer hesabınız onu seçiyorsunuz. Seçtikten sonraki süre içerisinde hemen ikinci adıma geçiyor. Diyor ki Payoneer hesabım var mı yoksa açalım mı yeniden? Yoksa no create one dersiniz. Varsa yes sign in diyerek Payoneer hesabınızı oluşturacaksınız. Bu süreçte Payoneer hesabı açmadıysanız kendi bilgilerinizle buraya verdiğiniz bilgilerle uyuşacak şekilde açabilirsiniz. Tıkladıktan sonra zaten siz direkt Payoneer'e yönlendirecek ve Payoneer'e yönlendirdikten sonra isim, soyisim ve diğer bilgilerinizi girdikten sonra işlemleriniz tamamlanacak arkadaşlar ve ondan sonra artık eBay'den ödeme aldığınızda direkt Payoneer hesabınıza paralarınız düşecek. Süreç bu kadar basitti. Kesinlikle ve kesinlikle burada size göstermiş olduğum gibi arkadaşlar. Ondan sonra sadece ürün araştırma ve yükleme yazılımlarına gelerek ve çatır çatır ürünler listelersiniz. Burada görülen satışlar, bakın satış yok, ticaret yok diyen arkadaşlar hani günlük ne kadar satış geldiğini kendi gözleriyle görsünler. Burada anlatmaya çalıştığım bütün ürünlerimi <laughs> göstermeyeyim sizlere. Sonra e, bu süreçte insanlar gerçekten burada tek anlatmaya çalıştığım bu mümkün. Doğru kişiyle bu ticareti yapan birisiyle dinleyip anlayıp işe ve harekete geçtiğiniz takdirde biz günde arka tarafta yani yirmi bin otuz bin poundluk satış yapıyoruz. Bazı arkadaşlar orada yorum yazıyor. Aylık on bin pound kazanmak çok uçuk bir rakam değil mi? Biz o parayı günlük satış yapıyoruz. Senin için evet, senin görebildiğin vizyonda evet ama bizim görebildiğimizde hayır. Çünkü bu dediğin şeyi biz geçeli yıllar oldu. Umarım sen de başarırsın. Kendine inanman, kendine güvenmen ve doğru bir şekilde ilerlemen lazım. Bu sağ tarafta görmüş olduğun gibi bu süreçte senin gibi düşünüp de harekete geçen arkadaşlar iki ay geçti ve sayende e, ya da kendi başarısı bence tabii ki sayemde değil. Biz elimizden geldiğince sadece yardımcı olduk. Yolu gösterdik. dört bin euro kazandı. Aynı şekilde buradaki arkadaş bin poundluk satış yaptı. Sadece bir ayı doldurmadan elli poundluk satış yaptı. Aynı şekilde burada iki bin dolarlık satış yaptı. on yedi yaşında genç ve delikanlı güzel kardeşimiz sadece çok kısa bir süre içerisinde bir buçuk ay gibi süreçte yedi bin dolar yaptı ve bunun gibi yüzlerce öğrencimiz Instagram Okyanusi Akın Yılmaz sayfasına geldiğinde öğrenciler bölümünde ne kadar çok satış yaptığını, milyonlara ulaşan satıcılarımız ve öğrencilerimiz var. Onları da detaylı olarak görebilirsin. Burada zaten detaylı olarak hepsini anlattık.
Bu anlattıklarımın hepsi bu kutuya ulaşmak ve bu süreçte kullanabileceğiniz bütün yazılımlar, arka taraftaki diğer bütün her şeye ulaşabilmek için arkadaşlar ben bunları sizler için ayarladım. Örnek veriyorum, eBay'de ticaret yapıyorsanız kullanabileceğiniz yazılımlar, stok yönetimi, ürün araştırma yazılımları, müşteri hizmetleri, kargo teslimat, fiyatlandırma ve diğer bütün her şeyi ben burada detaylı olarak ayarladım. Tek yapmanız gereken arkadaşlar okyanusi nokta com internet sayfasına gelmeniz. Buraya geldikten sonra arama kutusuna para kazanma kutusu yazacaksınız. Para kazanma kutusuna yazdıktan sonra da tek yapmanız gereken arkadaşlar bundan sonraki gelen bu dosyayı satın almanız olacak. Sizler için sadece sınırlı bir süre arkadaşlar ücretsiz olarak verilecek, bilginiz olsun. Bana bazen bu videoyu belki iki gün üç gün sonra izledikten sonra hala paralı şu an falan diyenler var. Ee, arkadaşlar kanalı takip edip e, abone olup videoları beğenmenizin sebebi bu. Böyle yenilikler olduğunda işte böyle işinize yarıyor ve ilk siz oluyorsunuz. Buradan sepete ekleyip e, işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Son olarak bu hafta sonu değil, önümüzdeki pazartesi günü arkadaşlar e, eBay kampları başlıyor. Kamplarda yüzlerce öğrenci katılarak benimle beraber hesapların nasıl kurulduğunu ve arka taraftaki bütün süreçleri nasıl yapacağınızı benimle beraber Türkiye saati pazartesi günden cuma gününe kadar sekiz ile dokuz arasında benim e, göstermiş olduğum özel sınıflarda sizlerle beraber hesap kurulumları ve diğer ürün araştırma gibi önemli olan şeyleri açıklıyoruz. Burada ben detaylı olarak neler sunduğumuzu ve neler verdiğimizi anlatıyorum. Normalde beş yüz pound'a katılabileceğiniz bu eğitim ve özel kamp da arkadaşlar beş gün boyunca, çünkü birer saat benim her gün katılmamla devam edecek. Sadece sınırlı sürede elli dokuz pound olarak katılabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Bu kampın süresi var ve sınırlı olacak arkadaşlar. Detaylı bilgi de almak isterseniz de nasıl bu kadar satış yapılıyor ve arka tarafta siz nasıl yapabilirsiniz? En önemli kişisel ve finansal özgürlüğünüzü sağlayarak istediğiniz şeylere ulaşabilirsiniz. Tek yapmanız gereken arkadaşlar Okyanusi Akın Yılmaz internet sayfasından bana ulaşmak. E, ya da ekstra durumlarda herhangi bir şekilde aklınıza takılan bir şey olursa da tek yapmanız gereken burada şu an bilmiyorum size neden açılmıyor. Burada bizim kurslar ve ticaretler bölümüne geldiğinizde şurada yazılımlar ya da diğer bölümlerde bize ulaşabileceğiniz bütün gruplar. Facebook grupları, Instagram, YouTube, TikTok, Discord, LinkedIn, Twitter, e, Telegram ve diğer bütün gruplarımız burada mevcut arkadaşlar. Gruplara katılarak ya da bana Instagram'dan direkt ulaşarak sizler de destek alabilirsiniz, yardım alabilirsiniz. Aklınızın köşesinde olsun. Umarım bu video size faydalı olmuştur. Buradaki anlatmaya çalıştığım tek şey arkadaşlar bu süre zarfı içerisinde buradaki satışlar ve buradaki yapan insanlar gerçek. Bunlar da sizin gibi daha önce yapılması nasıl olacağına dair bilgisi olmayan ve bu ticareti yapıp da hayallerine ulaşmak isteyen insanlardı. Sizler de başarabilirsiniz. Kendinize inandığınız takdirde. Videoyu Henry Ford'un çok güzel bir sözüyle bitirmek istiyorum. Bir şeyi başarabileceğinize inandığınızda ya da inanmadığınızda ikisinde de haklısınız. Peki siz hangisini seçiyorsunuz?